Seferi bu programda Bangladeş'te olacak. Fesih Güler Hoca Yetimhanesi'nin açılışındayız. Yetimler Vakfı bu yetimhaneyi hazırladı. Ve biz de şu anda bir kayıkta, bir teknedeyiz. Bangladeş'te, Bangladeş'in nehirleri üzerinde bir adaya doğru yolculuk yapıyoruz. Şimdi de Bangladeş'in Dinajpur'un kurban pazarlarından birindeyiz. Ee, önemli bir üniversitede yağmurun altında e, gezimize devam ediyoruz. Dinajpur şehri kasaba ve köyleri ile Bangladeş'in yardıma muhtaç en fakir bölgelerinden biri. Buralarda yıl boyu yağmur yağmasına rağmen temiz suya ulaşmak çok zor. Bu nedenle buradaki kardeşlerimizin temiz suya kavuşması için de yardım kuruluşlarımızın yoğun çabası var. Onlardan birkaçını ekranlara taşıdık. Evet, şimdi de Dinajpur'a bağlı bir köydeyiz değerli izleyenler. Şurada gördüğünüz bir su kuyusu, şadırvanlı su kuyusu. Mehmet hocama soralım. Yetimler Vakfı'nın yapmış olduğu bir e, su kuyusu. Burada su kuyusu ihtiyacı e, çok fazla var mı Bangladeş'te?
Yani şöyle çok büyük nehirleri olan, aynı zamanda okyanusa yakın bir ülke olması hasebiyle belki seyircilerimize şöyle bir şey oluşabilir. Ya işte ya çok yağmur yağan bir ülke, çok nehri olan bir e, ülke, niçin su kuyusu ihtiyacı var?
Evet.
Öncelikle yoğun sel baskınları oluyor. Yani temiz su var fakat bulanıyor. Yağmur, yağmur, yağmurlardan ve e, sel baskınlarından dolayı, yani çok sağlıklı bir altyapısı olmadığı için e, çok sık e, su baskınları oluyor.
Kirleniyor yani.
Dolayısıyla temiz su ihtiyacı çok fazla. Bunun için de e, burada yoğun bir şekilde Yetimler Vakfı'nın diğer e, ve diğer organizasyon içinde bulunan kardeş e, yardım kuruluşlarının e, ciddi miktarda su kuyusu açılışı var burada.
Mesela bunun gibi kuyulardan e, Bangladeş'te e, Ahmet abiye sorayım. Bangladeş'te böyle kuyulardan kaç tane var?
Binden fazla var. Dört kuruluş ile beraber beraber binden
Dört kuruluş ile bir. Yetimler Vakfı, Umut Kervanı, Avrupa Yetim Eli ve İHO Ebrar.
ve İ H beraber binden fazla yaptı hocam.
Bin, bine yakın. Maşallah, evet. Değerli izleyenler, bine yakın kuyu hocam. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki burada temiz suya ulaşmak çok zor.
Evet hocam. Yani bunlar sayesinde ancak e, belli bir derinliğe ulaşılınca işte kırk metre, elli metre, altmış metrede vurulduğu zaman temiz su ihtiyacı karşılanabiliyor. Çünkü altyapı biraz zayıf. E, bununla birlikte yoğun muson etkisine olduğu için bu bölge yoğun bir şekilde yağmur yağıyor ve sel baskınları oluyor aynı zamanda.
Evet. Peki bütün kuyular e, bu şekilde mi? Şadırvanlı mı? Pompalı mı?
E, bu şekil olanlar var. Bunun dışında da e, şadırvanlı olanlar var. Bu tulumbalıdır.
Şadırvanlı, evet. Bu tulumbalı, evet.
E, bunu dediğim gibi bin, bin civarında var. Bir de şadırvanlı olanlar var. Onları da göreceğiz şimdi.
Görelim o zaman. Buyurun.
Tabii.
Eyvallah. Evet hocam, şimdi de başka bir e, su kuyusu ya da şadırvana geldik.
Evet.
E, bunlar biraz daha büyük ve çeşme, çeşmeli yani.
Evet hocam. Şimdi biraz önce gördüğümüz gibi tulumbalı olanlar var. Ee, onlar hem fiyat olarak daha e, ucuz e, ve biraz daha e, yerel halkın ihtiyaçlarını karşılayabilecek küçük yerleşim yerlerinde de açılabiliyor. E, bu dört organizasyonun e, beraber yaptığı binden fazla tulumbalı çeşme var demiştik. Bu gördüğümüz ise e, çeşmeli olan en az on çeşmeli e, şadırvanlı e, su kuyumuz. Bunlar da gen, hepsi yüzden fazla yapıldı bu Bangladeş'te. Bunlar
Yüzden fazla Yetimler Vakfı ve diğer partner kuruluşlarla.
evet hocam. Ve bunlar hepsi camilerin yanında yapılıyor. Hem camiye gelip e, abdest alıp namaz kılmak isteyenler kullanabiliyor. Aynı zamanda köylüler buradan e, su alıp evlerine götürebiliyorlar.
Evet, burası Bangladeş'in çok ucra bir e, yeri, köy, köy yerleri. Yardım kuruluşlarımız, e, Allah onlardan razı olsun, böyle ucra köşelere de kadar gelip böyle e, hizmetler veriyorlar, böyle yardımlarda bulunuyorlar. Çünkü burada su ciddi bir problem. Su var ama temiz su yok. Sular kirli, kirleniyor. E, yardımseverlerimizin katkılarıyla burada insanlar temiz suya ulaşabiliyor, abdest alabiliyorlar, o sudan içebiliyorlar, o suyla e, banyo yapabiliyorlar. Bütün ihtiyaçlarını o suyla karşılayabiliyorlar.
Dinaçpur şehrinin bir kasabasında Avrupa Yetim Eli Derneği'nin yaptırdığı çok güzel, estetik ve mimari bir cami açılışına geldik. Geldik gelmesine de camiden çok buradaki yerel halkın, o güzel insanların hazırlıkları, karşılamaları, yol boyu oluşturdukları süslü koridoru görünce neredeyse camiyi unutacaktık. Bangladeş insanı çok cana yakın, samimi, hürmetkar ve de vefakar bir halk. Şapka çıkartılacak bir karşılama daha.
Değerli izleyenler, Bangladeş'te Dinaçpur'da, kırsalda, ucra bir köşedeyiz şu anda, bir köyde ve burada Avrupa Yetim Eli'nin yaptırdığı çok güzel bir cami var. Evet değerli izleyenler, bu caminin ismi Şehit Yahya Sinvar ve Şehit İsmail Heniye Camisi. Bangladeş'te bir kırsalda, bir köyde, kimsenin pek uğramadığı ama ihtiyaç sahiplerinin olduğu bir köyde Avrupa Yetim Eli e, burada güzel bir cami yaptırdı ve bu caminin ismi Şehit Yahya Sinvar ve İsmail Heniye. İsim de çok önemli çünkü biliyorsunuz Gazze'deki e, soykırım nedeniyle bütün Müslümanların kalbi Gazze için atıyor ve insanlar e, yardımlarını da bu adla yapıyorlar ve direnişin aziz liderleri, aziz önderleri şehit edildi. Şehit Yahya Sinvar ve Şehit İsmail Heniye. Onlar adına e, burada yardımseverlerin katkısıyla çok güzel bir cami yapıldı ve biz de şimdi e, bu caminin açılışını hep birlikte yapacağız ve ekranlarınıza taşıyacağız. Şimdiden Allahu Teala hayırseverlerin hayırlarını kabul etsin diyoruz. Eyvallah.
Alhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillah.
Şimdi de Bangladeş'in Dinajpur'un kurban pazarlarından birindeyiz. Burası, buradaki Müslümanlar Hanefi mezhebine mensup olduğu için kurban vacip ve e, fakir olsalar da birçoğu kurban kesiyor. Şu anda müthiş bir kalabalık var gördüğünüz gibi. Bu pazar sadece kurban pazarlarından sadece biri e, ve şimdi Yetimler Vakfı temsilcilerimiz e, burada sıkı bir kurbanlık pazarına girecekler. Çünkü yardımseverlerin gönderdiği kurbanlık ücretlerini iyi değerlendirme adına biz de bunları ekranlara taşıyacağız. Buyurun.
Efendim, Bangladeş seyahatimizin temelini oluşturan Kurban Bayramı öncesi temsilcilerimizin kurbanlıkları alma süreci tam anlamıyla bir macera. Şehrin belirli meydanlarında toplatılan kurbanlıklar öyle hemen alınamıyor. Neticede hayırseverlerin parasıyla alınınca her bir kuruşu çok değerli ve önemli oluyor. Bu nedenle Bangladeş'in nemli sıcağında sıkı pazarlıkların yaşandığı bir kurbanlık alışverişi süreci yaşadık.
Evet değerli izleyenler, Bangladeş'teyiz, Dinajpur şehrindeyiz ve bugün bayramın birinci günü. Burada arkamda gördüğünüz yerde kentin meydanı ve buralarda bayramda her camide bayram namazı kılınmaz. İnsanlar toplanır, meydanda bayram namazı kılarlar. Bu da şehrin en büyük meydanı ve buraya insanlar akın ediyor bayram namazı için. Birazdan milyonlar buraya toplanacak. Biliyorsunuz Dinajpur'un e, nüfusu ilçeleriyle birlikte yaklaşık beş milyon, şehir merkezinden de merkezinde de e, en az iki üç milyon insan var ve birazdan milyonlar şehrin en büyük meydanına toplanıp hep birlikte bayram namazı kılacaklar. Bizler de inşallah onlarla beraber, kardeşlerimizle beraber burada bayram namazını eda edeceğiz. Buyurun.
Hayatımda ilk defa bir bayramı yurt dışında geçiriyorum. Ama bayramı yüzde doksan beşi Müslüman olan bir ülkede geçirmek insana fazlasıyla manevi huzur veriyor. Yöresel kıyafetlerle kavurucu, hatta tabiri caizse haşlayıcı sıcağın altında binlerce Bangladeşli kardeşimizle meydanda bayram namazını eda etmek bizi ziyadesiyle mutlu etti.
Evet hocam, bayram namazını kıldık. Hayırlı bayramlar dileyelim. Bayramınız tekrardan mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum hocam. Allah razı olsun. Size bayram mübarek olsun.
Şimdi e, çok güzel büyük bir meydan. Burası milyonları alır. iki üç milyon insan alır neredeyse. O kadar büyüklükte bir meydan. E, bir yarısı, üçte biri kadar dolmuştu.
Evet.
E, çok güzel bir manzara vardı.
Ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Şimdi normalde hocam Ramazan bayramlarında burası neredeyse doluyormuş.
Evet.
Kırsaldan çok ciddi bir şekilde gel, buraya geliyorlarmış.
Evet.
Burada bu kültürde e, şehirde büyük meydanlar oluyor. Bayram namazı için kurulan meydanlar burası.
Evet.
E, ve doluyor neredeyse Ramazan bayramında. Kurbanda ise kurban sonrasında kurban kesimi olduğu için kırsaldan gelme düşük olmuş. Yani bugün biraz katılım onun için düşüktü.
Evet. Ama yine de beş yüz bin insan vardı neredeyse.
E, muhtemelen, muhtemelen.
Evet.
E, buradaki namazımızı kıldıktan sonra şu an programımız kurban alanına gidip kurban kesimimize başlayacağız inşallah.
Şimdi kurban kesimine başlıyoruz inşallah.
İnşallah hocam.
Ee, yaklaşık bir otuz otuz beş arası
Şu ana kadar e, aldığımız kurban sayısı otuz üç.
büyükbaş.
Büyükbaş.
Yani toplamda yaklaşık iki yüz elli hisseye tekabül ediyor.
Evet. Evet. Evet hocam.
Maşallah burası için e, gayet iyi.
Evet.
Sadece Yetimler Vakfı'nın yaptığı bir e, çalışmada bu kadar hisse var.
Evet.
O zaman Bismillah diyeceğiz.
Tabii ki.
Kurbanlarımızı kesmeye başlayacağız. Ama bu arada kıyafetler de yakışmış hocam.
<laughs> Evet. Evet.
<laughs> Yani bize hediye ettiler sağ olsunlar.
Evet.
E, yöresel kıyafetler. Bugün e, bayram namazını burada herkes yöresel kıyafetleriyle e, kılar. Normal diğer kıyafetler bir tarafa atılır. Bayramlıklar gibi düşünün.
Evet.
Biz de e, bu geleneğe uyduk. Yöresel kıyafetlerle bayram namazını kıldık. Şimdi de kurban kesmeye gidiyoruz. Buyurun.
Haydi.
Bayram namazından sonra kurbanlıkların kesimi için hazırlanan alana geçtik ve kalabalık bir kesim ekibi bizleri bekliyordu.
Namazımızı kıldık. Elhamdülillah bayram namazını mümin kardeşlerimizle kıldık. Şimdi geldik e, kurban kesim yerine.
Evet hocam, şu an kurban kesim alanına geldik. Ee, inşallah biraz sonra kurban kesimine başlayacağız.
Evet. Kaç tane kurbanımız var bugün?
Ee, bugün keseceğimiz on beş kurban hocam. Ha, büyük baş tabii ki.
on beş dediğimiz on beş büyükbaş. Evet.
E, fakat toplamda yarınla beraber keseceğimiz halihazırda otuz üç tane büyükbaş kurbanımız var hocam. Bu Yetimler Vakfı'nın keseceği
Yetimler Vakfı'nın otuz üç ta, otuz üç tane büyükbaş e, kurbanı var halihazırda.
büyükbaş. Evet hocam.
Evet. E,
E, daha hala bugün bayram birinci günü olduğu için bağışlar e, devam ediyor. Bu sayı artabilir yarın öbür gün.
evet.
E, bununla birlikte diğer kardeş kuruluşların da e, kesimleri olacak bugün. E, Bangladeş'te toplam e, kırk dokuz büyükbaş ve e, on altı civarında da küçükbaş e, kesimi olacak. dört e, kardeş kuruluşun beraber yapacağı.
dört kardeş kuruluş kırk dokuz büyükbaş.
Evet, on altı küçükbaş
Maşallah. on altıda küçükbaş kurban kesilecek.
bu sene kesilecek.
Ee, elhamdülillah. Burada herhalde bu kadar ilk kez bu kadar fazla oldu.
Evet hocam, daha önceki böyle değildi. Bunun yarısı vardı.
Hı hı.
Bu, bu yıl iki, iki, iki kata çıkmış.
Bu yıl iki katına çıktı. Yani geçen sene bunun yarısı kesildi.
İ- iki kata. Yani bu gecede yetim, Yetimler Vakfı olarak on dört taneydi.
Evet.
Ama bu sene e, otuz üç tane belli oldu. Daha devam ediyor. İnşallah daha da gelecek.
Evet. İnşallah daha da gelecek. Peki ne yapıyoruz? Biz bu kurbanları önce kesiyoruz. Daha sonra
Önce daha sonra kesim yeri ayrı oluyor.
evet.
Bir de parçalama yeri ayrı oluyor. Bir de dağıtım noktasıyla farklı oluyor.
Evet.
Biz dağıtım noktasıyla farklı parçalıyoruz, sonra boş.
Önce kesiyoruz, sonra parçalıyoruz, sonra poşetlere koyuyoruz.
Evet hocam.
Daha sonra
Daha sonra arabaya gidip gidip dağıtım noktalara dağıtıyoruz.
dağıtım noktaları belli, fakirler, muhtaçlar belli.
Belli, evet. Buradaki hepsiler fakir ve muhtaçlar ve yetim, yetim ailelere veriyoruz bu kurbanların, yetimlerin.
Evet. Hı hı.
Ee, bir de e, buradaki dağıtım noktaları farklı olduğunu e, neden farklı yaptık? Çünkü e, uzaktan bir yere gelmek zor oluyor. Bir de bu da biliyorsunuz hocam, burada çok sıcak bir hava var.
Zor oluyor, evet. Yani tek bölgeye dağıtmak istemediniz.
E, Estimate, evet, farklı farklı yerde.
Tek bölgede de ihtiyaç sahipleri var ama diğer başka yerlerde de ihtiyaç sahipleri var.
Mesela hocam böyle söyleyeyim, bir mahalle. Bir mahallede beş, beş binden fazla kişi fazla kişi yaşıyor.
Evet.
Ama biz bu bölgede beş binden ihtiyacı var. Ama biz ne yaptık? Farklı farklı bölgelerde gidiyoruz.
Anladım. Özellikle yetimleri seçiyorsunuz, yetim aileler.
Esim, yetim ve fakir aileleri.
Evet, peki Allah hayrınızı kabul etsin. Şimdi ne yapıyoruz? Başlıyor muyuz?
Baş inşallah. Şimdi şimdi kesime devam edeceğiz. Bis, bis, Bismillah diyoruz.
Bismillah, Bismillah diyoruz ve başlıyoruz.
Evet.
Yetimler Vakfı iki bin yirmi beş Kurban Organizasyonu'nda Asya Bangladeş'teyiz. Vekaletlerini bize veren Azize Polat, Mühbet Acar, Ersin Kısmet, Gülay Kısmet, Kadriye Işık, Elif Savcı Öztarhan, merhum Hüseyin Polat'ın kurbanlarını kesiyoruz. Allahu Teala kurbanlarınızı kabul etsin, malınıza bereket, hastalarınıza şifa versin. Vekaleti size veriyorum. Bismillah.
Kurbanlıklar kesildi ve özenle muhtaçlara dağıtıldı. Hatta o kadar özenli çalışıyor ki buradaki temsilcilerimiz, kurban eti verilecek aileleri önceden tespit edip onlara bir fiş veriyorlar ve herkes o fişe göre gelip kurban eti alıyor. Sistem muazzam yani.
Evet, kurbanlar kesildi ve şimdi de dağıtım yerlerinden birindeyiz Sayın Hocam. Ne yapacağız?
Hocam bugün kestiğimiz on beş büyükbaş kurbanın beş farklı yerde dağıtımını yapacağız. Burası o noktalardan biri.
beş farklı yerde on beş büyükbaş kurban kesildi.
Evet hocam.
Bu on beş büyükbaştan bu kurbanların hepsi beş farklı noktadan dağıtılacak.
Burada üç büyükbaşın etleri dağıtılacak.
Bugün şu anda şurada üç büyükbaş hayvanın eti dağıtılacak.
Evet. Evet.
Niye farklı yerlerde?
Hocam farklı yerlere amacı şöyle, bir yerde versek farklı farklı yerlerin fakir insanlar vermeyebiliriz. Ondan biz bir yere kesiyoruz.
Evet.
Kesimhane bir yerde ama dağıtım farklı farklı yer, daha geniş alanda daha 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 ihtiyaç olan insanlara kadar geç, bunlar geçsin diye böyle farklı farklı yerler seçtik.
Daha geniş alana bir hizmet olmuş. Hı hı. Evet, vatandaş da gelmiş. Şu anda bunlar mağdur, muhtaç, fakir insanlar.
Evet.
Birazdan inşallah kurban etlerini alacağız, alacaklar.
Dağıtacağız.
E, hayırseverlerin kesmiş olduğu kurbanlar onlara ulaşmış olacak.
Ulaşıyor İnşallah.
Hadi inşallah, buyurun.
Evlerinin önünden geçerken temsilcimiz ve aynı zamanda bu yolculuğumuzda bizi bir an olsun yalnız bırakmayan rehberimiz Şabbir Ahmet'in ailesiyle tanışmak istedik ve annesinin bizlere ikram ettiği tatlı yoğurtlardan tattık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk hocam.
Öyle.
Burası sizin eviniz mi?
Evet.
İyilik için sefere çık dedik ve bu programda soluğu Uzak Doğu Asya'nın en önemli ve bir o kadar muhtaç ülkesi Bangladeş'te aldık. Her güzel yolculuğun bir sonu var, tıpkı dünya hayatı gibi. Bangladeş'e veda ederken bir sonraki seferi durağımızda buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.